Selamünaleyküm canlar. Şöyle ekranın sol üst kısmına doğru bir odaklanın. MLBB X Naruto etkinlikleri test sunucularına geldi. O kadar çok etkinlik var. O kadar çok şeyi ücretsiz alacağız ki A'dan Z'ye bütün her şeyi sizlere anlatacağım. İlk olarak ana etkinliğimizden başlayalım. Kalea'ya gelecek olan Sakura kostümü, Lucas'a gelecek olan Naruto kostümü, Suyu'ya gelecek olan Sasuke kostümü, Hayabusa'ya gelecek olan Kakashi kostümünü bu etkinlikten elde edeceğiz. Zaman kaybetmeden etkinliğin kurallarına bakalım. Baktığımız zaman MLBB X Naruto kostümlerinin kime geldiğinden bahsetmiş ve bu etkinlikte MLBB X Naruto kostümlerini aldığın zaman o kostümlere özgü eylemleri de bizlere veriyormuş. Yapacağımız yer 10x çekilişte bizlere garanti olarak MLBB X Naruto işbirliği ödülleri verecek. Bu ödüller Naruto kostümleri olabilir, savaş efektleri, öldürme bildirimleri veya savaş emojileri olabilir. Yani 1x 10x çekilişlerden kostüm çıkartma şansımız da olacak. 1x'in her gün indirimi olacak. 10x'in %10 indirimi gözüküyor. Bu bir kereye mahsus sanırım. Etkinlik için gelecek olan premium tedariklerden ya da diğer görevleri yaparak topladığımız jetonlarla birlikte etkinlikte çekiliş yaparken eğer jetonlarımız eksik kalırsa eksik olan kısmı elmasla tamamlayabiliyoruz. 6. kuralı 7. kuralı sizler okursunuz arkadaşlar. MLBB X Naruto kostümlerini tekrar çıkartırsanız 420 puana dönüşüyor. Bu gayet yüksek. Üstü ışınlanma efekti 90, eliminasyon efekti 68, öldürme bildirimi 68, savaş emojisi 9 puana dönüşüyor ve çıkma oranlarına baktığımız zaman da MLBB X Naruto kostümlerinin çıkma oranı %0,08. Çok düşük ama diğer etkinliklerde de 0,2 0,3'tü. Onlarla kıyasladığımız zaman daha yüksek diyebiliriz ve diğer çıkma oranlarını da görebiliyorsunuz. Etkinliğimizin kuralları bu şekilde. Etkinliğin mağazası bu şekilde. Seçkin kostümler, zarif kostümler, eşyalar var arkadaşlar. Buradaki duruma baktığımız zaman Mobile Legends oyunu Naruto kostümleri içerisinde sınıflandırma yaptı. Kostümlerden bir tanesi seçkin tagında olacak. Yani koleksiyon puanını ona göre alacaksınız. Ona da baktığımız zaman Hayabusa'nın Kakashi kostümü gözüküyor. Zarif alanda da diğer kostümleri görüyoruz. Burası test sunucusu olduğu için farklı kostümler gözüküyor. Kimse sanmasın ki oyuna Exorcistler geliyor. Öyle bir şey yok. Etkinlikte çekiliş ödülleri sekmesi olacak. 20 çekilişte şu ödülleri, 60 çekilişte şu ödülleri, 130 çekilişte şu ödülleri, 160 çekilişte şunları, 190 çekilişte şunları alacağız. Baktığımız zaman çekiliş ödüllerinden 11 bilet alıyoruz. Premium tedariklerden de bahsetmek istiyorum. Buradaki premium tedariklere baktığımız zaman oyunumuza part 1 part 2 premium tedarik gelecek ve premium tedariklerin gelişi Mayıs ayı arkadaşlar. Ama buradaki tarihler değişecek. Etkinliğin Mayıs ayının ilk haftalarında geleceğini buradan anlayabiliriz. Günlük sürpriz alanına tıkladığımız zaman dandik ödülleri almaya devam edeceğiz. Sağ alt kısmı odaklandığınız zaman Easter EGG diye bir şey var. Buna da tıkladığımız zaman böyle bir etkinliğe geliyoruz. Bu etkinliği de birazdan sizlere anlatacağım arkadaşlar. Sağ üst kısımda şuraya tıkladığımızda çekiliş ödüllerinin kaydını görüyoruz. Şimdi zaman kaybetmeden etkinlikte 1x 10x çekilişler yapalım. Bakalım etkinliğin animasyonu nasıl? Haydi bakalım.
Şöyle bir bakalım. Oo, kostümleri gösteriyor lan. Oha. Tamam diyelim. Şimdi bir tane de 10x yapacağız arkadaşlar. Şöyle 10x'i bir basalım. Bakalım her 10x'te kaç puan verecek. Bu da önemli. Baktığım zaman çıkan ödüller burada. Tamam diyelim. Bakın 120 puan aldım. Bir tane daha 10x basacağım sizler için. Bu 10x'ten kaç alacağız? 241, yani her 10x bastığımızda garanti 100 puan alıyoruz ve etkinliğin mağazasına baktığımız zaman da MLBB X Naruto kostümleri 1200 puan, yani 1400'den 1200'e düşürülmüş. Lansman haftasına özel %14'lük bir indirim var bütün kostümlerde. Eğer lansman haftasında direkt kostümleri almazsan, etkinlik geldi bir hafta içinde kostümleri almazsan 200 puan daha artacak. Yani 900 elmaslık daha artış olacak diyebiliriz her bir kostüm için. O yüzden kostümleri gelir gelmez alanlar biraz daha avantajlı olacak. Etkinlik gelir gelmez kostümleri almaya kalktığınız zaman şöyle bir hesap yapabiliriz. Bize 1200 puan lazım. Her 10x çekilişte, yani 450 elmasta 100 puan verdiğine göre 450 çarpı 12 5400 elmas ediyor. Tabii ki bu 5400 elmas maksimum limit. Eğer çekilişlerde sizde olan eşyaları çıkartırsanız maliyet çok daha aşağılara düşer. Etkinliğin kalıcı eşyalar kısmına baktığım zaman buradan Naruto kostümlerine ait efektler olacak, kahramanlar olacak. Onları da alabileceksiniz. Şöyle aşağıya doğru inelim. Deneme eşyaları kısmında da Naruto etkinliğine ait grafitiler vesaire olacak arkadaşlar. Naruto etkinliğinde çekiliş ödülü olarak bir biletimizi elde edeceğiz. Bu biletlerle birlikte de bir tane çekiliş yapayım. Bakalım ne gelir. Tamam, 10 puan da aldık. Nice hocam. Genel olarak baktığımız zaman MLBB X Naruto etkinliğimiz bu şekilde olacak. Diğer etkinliğimiz ise böyle bir etkinlik. Bu etkinlikten saklı heykeller, Naruto'ya ait saklı heykelleri çıkartacağız. Hemen etkinliğin kurallarına bakalım. Gamakichi saklı heykelinden bahsetmiş. Bir de yükleme efektlerinden bahsetmiş. Naruto için ve Sasuke için yükleme efektleri. Şunlar arkadaşlar. Bunlar yükleme efektleri. Şu da kulemiz olacak. Etkinlikte her gün 1x'in %50 indirimi olacak. İlk 10x'in %30'luk bir indirimi olacak. 6. kurala baktığımız zaman etkinlikten elde edilen yenilenen takas kuponları otomatik olarak armaya dönüştürülmeyecektir. Bu ilginç bir kural, burayı okursunuz. Dönüşüm oranlarına baktığımız zaman diyelim ki etkinlikten Gamakichi'yi aldın. Sonradan tekrar çıktı, sana 360 puana dönüşüyor. Diğer dönüşüm oranlarını da görüyorsunuz. Hemen alt kısma inelim. Alta baktığımız zaman da çıkma oranlarından bahsetmiş. Bunlar da sizler okursunuz. 10. kuralımız da bu şekilde. Çekiliş ödülleri sekmesine baktığımız zaman elde edeceğimiz ödüller bu şekilde. Büyülü çark iksiri, temel kostüm paketi, elit kostüm paketi, spesiyel kostüm paketi, epik kostüm paketi. Bu iyi olmuş ve bu etkinlik içinde oyunumuza özel bir premium tedarik gelecek. Yani hem MLBB X Naruto etkinliği için oyunumuza premium tedarik göreceğiz Mayıs ayında, hem de kule yükleme ekranlarını aldığımız etkinlik içinde ayrı bir premium tedarik gelecek. Bu çok iyi oldu. Alt kısımda etkinlikte olan genel eşyaları gösteriyor. Etkinliğin mağazasına baktığımız zaman da bunlar kuponlar.
Şunlar takas kuponları, şunlar da Sasuke için takas kuponları ve diğer ödüllerimiz, çevirmelerden elde edeceğimiz puanlar. Şimdi zaman kaybetmeden burada da çekiliş yapalım. İndirimli çekilişin maliyeti 25 elmas olacak. Baktığımız zaman bu şekilde bir animasyon var. 12 puan aldım. Hemen 350 elmasa şöyle bir çekiliş yapalım. Bunlardan ne alacağız çok merak ediyorum. Bakın puanları aldım. Şu an 88 puan biriktirdim. Bakın bir tane daha basacağım. Bakalım 180 küsür olacak mı? Aa! Saklı heykel mi attı lan bu? Neyse tamam diyelim. 160 puan. Oo bak yaptığımız çekilişlerde canlar bize sanırım garanti olarak 80 puan veriyor. Bakalım 240 mı olacak? 250 oldu. Yani en az 80 puan alıyoruz. 100 puanın altında da kalabiliriz. Çekiliş ödülleri sekmesine gelelim. Şurayı da alalım. 252 puanımız. Ateş rozetimiz var. Şu da ateş parşömeni. Şimdi bakın etkinlik mağazasına geldiğimiz zaman oy 1200 puan Gamakichi saklı heykeli olacak. Yükleme efektleri 800 puan ve fark ettiyseniz burada kartlar var. Mesela takas edebiliyorsun. Bak şöyle seçtiğin zaman puan yerine bunu alabiliyorsun. Onlar da burada gözüküyor arkadaşlar. Gamakichi takas kuponu, Kader Savaşı Sasuke takas kuponu, şu da Kader Savaşı Naruto takas kuponu. Diğer ödüllerimiz de bu şekilde. Şöyle sağa doğru hepsini göstereyim sizlere. Bu takas kuponu dediği de yapacağımız 1x 10x çekilişler var ya arkadaşlar. Ödül havuzuna bakalım. Sanırım bu çekilişlerde bunları elde edebiliyoruz. Kupon çıkartabiliyoruz. Çıkarttığımız kuponları da etkinlik mağazasına gelip direkt bunları almak için kullanıyor. Kupon dönüşümü diye bir şey var. Onlar da buraya yansıyacak. Etkinliğin kurallarına bir daha bakacağım. Aa bakın görüyor musunuz? Bak saklı heykel Gamakichi takas kuponu. Takas kuponu, takas kuponu. Yani etkinlikte çekilişler yaptın. Kupon çıktı sana, kuponla direkt puanı beklemeden kostümleri alabiliyorsun. Bak şu şunun kuponu, şu şunun kuponu takas ediyorsun. Şu da şunun kuponu. Bunlarla ilgili düzenlemeler vesaire illa olacaktır bu önümüzdeki günlerde. Bunları da diğer videolarda sizlere aktarırım. Yani buradaki yükleme ekranları falan bunlar çok iyi arkadaşlar. Bunları almak isteyecektir birçok kişi. Şunu da belirtmek istiyorum. Burada aspirantlara özel saklı heykelleri görüyorsunuz ya. Farklı etkinliklere ait popülerlik eşyalarını falan. Buradaki her şey Naruto'ya göre dönüştürülecek. Yani şuradaki saklı heykeller Naruto karakterlerine ait saklı heykeller olacak. İşte Naruto, Sasuke falan filan. Şimdi geçelim diğer Naruto etkinliklerine. Gaara'nın görselini görüyorsunuz. Tıkladık, etkinliğe geldik. Burada günlük antrenmanlar yapacağız ve Vale'ye gelecek olan Gaara kostümü ücretsiz olacak arkadaşlar. Buradaki bütün antrenmanları yaptığımızda büyük bir ihtimalle Gaara'yı ücretsiz verecek. Etkinliğin kurallarına baktığımız zaman tek tek ben sizlere okumayayım, zamanınızı almayayım. Sizler durdurup burayı okursunuz arkadaşlar. Çok fazla kural yok. Hemen detaylara girelim. Etkinlikte günlük görevleri tamamlıyorsun. Günlük görevleri tamamlayınca Antrenman puanları kasıyorsun. Kastığın antrenman puanları alt taraftaki barı ilerletiyor. Bar ilerledikçe de bu barda bulunan kostümleri alıyorsun. Günlük görevler var. Topluyorsun günlük görevleri. Bakın alt taraf ilerledi. Görevleri hızlandır diye bir şey var. Buraya tıkladığın zaman buradaki ödülleri topluyorsun. Her toplamanda alt taraftaki kısım ilerliyor. Ne diyor? MLBB X Naruto İşbirliği tanıtımını izle. Tıklıyorsun. MLBB X Naruto İşbirliği'nin tanıtımını izleyince yine ödül alıyorsun. Onlar da alt tarafa yansıyor. Görevlere baktığımız zaman klasik sıralı kulüp modunda oyun oyna, oyuna giriş yap. Görevleri hızlandır sekmesine görevlerde hemen hemen aynı. Bunları da şöyle göstereyim sizlere. Tek tek okuyun siz. Şuna dikkat etmeniz lazım. Alt taraftaki bara odaklandığımız zaman günlük antrenman kısmında da aynı ilerliyor bar. Nihai mücadele kısmında da aynı ilerliyor. Özel antrenman kısmında da aynı ilerliyor. Şimdi gelelim nihai mücadele kısmına. Buraya baktığımız zaman burada da yine görevleri yapacağız. Antrenman puanları kasacağız ama şuna dikkat etmemiz lazım. Haftalık erişimi olacak etkinliğin. Cuma'dan pazara haftalık olarak etkinliğe erişeceğiz. O haftada maksimum 270 antrenman puanı kasabileceğiz. Takvime ekleme özelliği var. Takvime ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında klan seçme diye bir mantık var. Klan seçme mantığına da baktığımız zaman bir yere katılıyorsun. Katıl dedim mesela. Bir klanı seçtim. Bakın burası onun logosuna büründü ve burada ne diyor? Uzumaki klanına katıldın. Savaş meydanına adım at ve onur için savaş. Özel antrenman kısmına geldiğimiz zaman burada da hikayeler var. Genjutsu antrenman diye bir şey var. Soru işaretine basalım. Burada kurallardan bahsetmiş. Rehberden bahsetmiş. Bakın görüyor musunuz? Farklılıkları bulma yarışması. Oraya katılacağız. Başla diyelim. 3, 2, 1. Bulmaya çalışacağız. Şimdi şu. Başka ne var farklı arkadaşlar? Şu bıçaklar. Başka oğlum keşke çalışsaydım lan. Bıçak elde şey yok, fırça yok. Ah, ananı avradını. <laughs> Dedim bulamayacağım. Perfect. Puanımız bu. Onayla geç salla. Oha. Yeni bir bölüme geldik. Bunun kilidi açılmadı. Her bölümün ayrı kilidi var. Her yerde farklılıkları bulacaksın. Ondan sonra da ödülleri toplayacaksın abi bak. Bir sürü bölüm var. Estes'in kostümü. Yoksa Estes'in kostümünün burayla alakası mı var? Oh my god. Kusursuz yaptım ya ben burayı. Diyelim kötü geçti benim için. Tekrar başlatıp tekrardan aynı yeri yapabiliyorum. Ninjutsu antrenmanı. Buna baktığımız zaman bunun da kuralları vesaire burada. Bak aynı şeyleri bulmaya çalışacağız. Her şeyi anlatmış zaten. Şöyle gidelim hemen. Burada da bölümler var arkadaşlar. Her bölümü tek tek geçeceğiz. Yani etkinliği yaparken etkinliğin içinde oyun olması güzel bir şey. Şimdi hızlı hızlı bakalım abi bak. Şundan şu. Bunun eşini bulacağız. Hadi lan. Dur la.
Şimdi bakalım. Şunu seçtim. Şu şeyleri önemli. Şunu seçtim. Şunu seçtim. Bir şeyler oldu. El mührü tamamlandı diyor. Tamam. Ne oldu? Aa, böyle basit mi bu? Neyse tamam. Buradan da 10 puan aldık. En son kısma gelelim. Taijutsu antrenmanı. Ona da baktığımız zaman burada baktığımızda Shuriken atmak için hareket eden hedefe dokunun. Bölümü geçmek için belirtilen süre içerisinde istenilen skora ulaş. Hareket eden hedeflere dokunacağız. Belirtilen süre içerisinde. He tamam, bak vuruyorum vuruyorum. Tamam, çok değişik, çok değişik. Şöyle bakalım. Devam ediyor süremiz. Hadi lan gel. Şunlara vurdum mu ne oluyor? Şuna vurdum mu 800, 900. He, fark etmiyor. Tamam. Neyse, bu da böyle bir etkinlik. Anlamadım ben bir şey bunlardan. Birazcık zorlasaydı bize etkinlikler daha iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Genel olarak baktığımızda her bir antrenmanın açılış zamanı var. O zaman da antrenmanlara girip gerekeni yapıyoruz ve puanımızı 100'e çıkartıyoruz arkadaşlar. Her bir antrenman içinde 10 bölüm bulunmakta. Zaten şu kuralları okuduğunuz zaman her bir antrenmanın ne işe yaradığını, nereye etkilediğini görebilirsiniz. Şimdi gelelim şuraya. Hepsinde aynı ilerliyor burası. Alt taraftan da ödüllerimizi toplayalım. Bu etkinlik de böyle olacak. Buradan Vale'ye gelecek olan Gaara kostümünü ücretsiz bir şekilde alabileceğiz. Dediğim gibi büyük bir ihtimalle antrenmanların hepsini tamamlayınca burada al butonu gibi bir şey çıkacak. Ya da bu etkinliğe bağlı farklı bir şey de olabilir. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım. MLBX Naruto işbirliğine bağlı Ninja Akademisi diye bir etkinlik var. Bu etkinliğe de baktığımız zaman performans ödülleri var. Akademi dediğine göre ne diyor şu alt tarafta? Her gün 3 sınav hakkın var ve her seferinde 5 soru sorulur. Yalnızca gün içerisinde aldığın en yüksek skor sayılır. Peş peşe yapabiliyormuşuz. Günde 3 kez deneyebiliyoruz. Geçerli not için 3, mükemmel not için 5 soruya doğru cevap vermen lazım. Başla diyelim abi. Aşağıdaki eşyalardan hangisi MLBX Naruto Ramen Ichiraki günlük giriş etkinliğinden elde edilmektedir? Ne bileyim ben abi. <laughs> Arkadaşlar sakın sövmeyin bana. Şunu seçeceğim. Yanlış. Aşağıdaki kahramanlardan hangisi destektir? Alucard, Brody, Minotaur. Tamam. Oha, böyle sorular varsa sıkıntı yok. Büyülü Çark'ta hangi nadirlikte kademesinden kostümde bulunur? Efsanevi. Tamam. Aşağıdaki karakterlerden hangisi hiçbir zaman Rinnegan'a sahip olmam? Ne bileyim anasını satayım. Salla. Arkadaşlar bir soru var, onu bilmem lazım. Aşağıdakilerden hangisi Gaara'nın ninjutsularından biri değildir? Dev kum, Kum dediğine göre Gara'yla ilgili. Kum hapsi şu değildir herhalde. Aynen. Kumla alakalı Gara'yla. Şu an baktığımız zaman 5 sorudan 3 tanesini doğru bildim. Çık butonuna basarsam bir hak eksiliyormuş. Bakın çıktım. Bir hak eksildi, 2 kere girebiliyorum. Yani istediğin gibi olmazsa çıkabiliyorsun. Başla diyorum. MLBB X Naruto işbirliğine hangi etkinlik başarım kazandırmaz? Ninja'nın yolu, MLBB X Naruto kostüm çekilişi. Şunu seçeyim. Tamam. Bak ben rastgele sallıyorum bir şeyleri göstermek için. Bak geçiyorum, bir şey daha göstereceğim. Buraya geçiyorum. Demeyin. Bilmiyor. Öyle bir şey demeyin bak. Sallıyorum. Keşke sorulara baksaydım. Bir daha aynısı çıkabilirdi. Gönder demiyorum. Bak şimdi çık butonuna basıyorum. Tamam dedim. Oğlum ne oldu? Bir kere daha yapma hakkım olacaktı. 3 kere girebiliyordum yarışmaya. Neyse, etkinlikte düzeltilir bunlar orijinal sunuculara gelirken. Şimdi canlar mantığı anladınız. 5 soru soruluyor. 3 tanesini bilirsen geçer not alıyorsun. 5 soruyu bilirsen mükemmel not alıyorsun. Mükemmel oluyorsun. Ondan sonra da şuradaki ödülleri toplayabiliyorsun. Mesela ben birinci gününkini aldım ve buraya bence orijinal sunuculara etkinlik geldiğinde daha kaliteli ödüller eklenecektir. MLBB X Naruto işbirliğini takip ettiği bir şey var. Burada da etkinliği takvime eklediğiniz zaman size ödül veriyor. Paylaş butonuna basıp etkinliği paylaştığınız zaman da ekstradan ödül kazanıyorsunuz. Tamam butonuna basalım. Şuradan bir geri çıkalım. Gizli detay diye bir şey var. Buna tıkladığımız zaman da böyle bir yer geliyor. Bunu da birazdan göstereceğim. Yığınla işbirliği eşyasına ücretsiz sahip ol diye bir kısım var. Büyülü zeka. Git butonuna basıyorsun. Seni onun olduğu etkinliğe atıyor. Aslında baktığımız zaman şuradakiler falan hepsi şuradaki etkinliğin envanterinde, mağazasında bulunan şeyler. Orijinal sunuculara geldiğinde şuradaki kademeler var ya, bakın boş duruyor. Mesela hepsi diyor 4/4. Burası bir kademe. Şurada bir tane olacak. Şurada bir tane. Şurada, şurada, şurada. Ücretsiz eşyalar topladığımız yer gibi düşünün burayı. Buraya yeni şeyler ekleyecek Mobile Legends oyunu. Bir de canlar son olarak şunları göstermek istiyorum. Sıralı lobisine girdiğiniz zaman ekranımız bu şekilde olacak. Naruto ile ilgili. Başla butonuna basalım. Maç bulma ekranı da bu şekilde arkadaşlar. Bence çok havalı ve çok güzel olmuş canlar. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Bak sesi iyi duyun. Tamam. Şu etkinlikten de bahsedeceğimi söylemiştim. Gizli kostüm detay diye bir şey var. Burada da her gelecek olan Naruto kostümüyle alakalı gizli detaylar, yani tasarlanışlar falan filan, bunlarla ilgili gizli detayları burada görebileceğiz. Takıldı sanırım. Şöyle bu bura. Şu da Gara'ya ait. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Ek olarak hazırlık kısmından da şöyle şeyi göstereceğim size arkadaşlar. Heykel var ya, saklı heykel. Bak. Şunu görüyor musun bak. Bu normal doğuş hali. Doğuşu bu. Saldırı hali.
Bu ne lan? Çok yavaş. Yıkılış hali. Yıkılışa bir daha bakalım. Bu şekilde yıkılıyor. Etkileşim var. He. Bu da ilginç. Baksana. <laughs> EGG diye bir şey var. Bu ne? Ne yapıyor lan? Kuleye bak. Kalp atıyor. Vurma bana, vurma bana. <laughs> Kutlama. İlginç. Canlar, oyunumuza bu kadar çok etkinlik gelirken sizlere hızlı, güvenilir, uygun fiyatlara elmas alacağınız bir site lazım. Onsa Shop'u sizlere öneriyorum. Gönül rahatlığıyla elmaslarınızı alabilirsiniz. Her türlü yanınızdayım. Videomun açıklama ve yorum kısmındaki linke tıkladığınızda bu ekrana geleceksiniz. Beni takip etmeyi de unutmazsınız buradan. Sağ üst taraftan giriş yapa tıklayıp üye ol seçeneğini seçtiğinizde karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda Osman Bülbül referansıyla kayıt oluyorsunuz. Teşekkürler yazısının gelmesine dikkat edersiniz. Gerekli alanları doldurup kaydınızı yapın. Hızlı, güvenilir, uygun fiyata elmasınızı alın. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bomba haberlerin ardı arkası kesilmeyecek. Like atın, yorum yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.